Selamlar, yeni bir yayına hoş geldiniz. Bugün on yedi Mayıs iki bin yirmi üç ve de büyük yarış yarın başlıyor. Daha doğrusu yarın başlıyor derken kimileri için şimdiden başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk miting e, konuşmasını balkonda yaptı demiştik sizlere. Dün de devam etti. E, bu sefer e, Ahmet Hakan'la Hande'ye çıktı herhalde, değil mi? C N N Türk'te bir söyleşi verdi. Yine seçimi değerlendirdi. Gayet kendinden emin, soğukkanlı bir şekilde e, ne yapacağını anlattı. Bir yandan da e, dün aynı zamanda e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun cephesinde ne var diye sordum. Yanıt zero diye geldi bana. <laughs> Yani şu anda hala toplanıyorlar. Ne olacak bilmiyoruz ama bir fotoğraf yayınladılar o cephede de. Şu anda Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu merkezde ve de e, bir toplantı içindeler. Birazdan saat on beşte de liderler gelecek. Reklam ajansını değiştirmişler. Birisine verdiler dedi. O olmadı. Başka e, Ekrem İmamoğlu'nun ekibi geliyor. Canan Kaftancıoğlu alacak dediler. O da olmadı. Ne yapacaklar, ne olacaklar bilinmiyor. Biz seçim öncesi şunu tartışmıştık. iki bin yirmi üç model Kürt sorunu nedir diye tartışıyorduk. Şimdi bu rüzgarlardan sonra, yani esen milliyetçi rüzgarlardan sonra iki bin yirmi üç model Türk milliyetçiliği nedir? İlerleyen dakikalarda onu konuşacağız. Çünkü yeni bir şeye girdik. Yani şu anda milliyetçilerin oyu yüzde yirmi ikilere varmış durumda. Milliyetçi partilerin oyu. Bunun bir etkisi, efekti olacak hayatımıza, siyasete e, bir, bir şekilde dokunacak. Peki neresinden dokunacak? İlerleyen dakikalarda bir konuğum olacak. Ona konuşacağız. E, muhalefet cephesi biraz başı kesilmiş şaşkın tavuk gibi. Yani şu anda ne yapacağını, neye odaklanacağını tam olarak e, kavramış değil. Aslında odaklanacak tek bir şey var. O da yirmi sekiz Mayıs'taki seçim. Fakat daha o seçimin taktiği nasıl olacak, neye göre adım atacaklar, orası belirsiz. Üzücü tabii baktığınız zaman. Neden? Çünkü iki şeyli seçim olacağı belli ve de e, şimdilik yani Cumhur Cephesi hazırlar bunu, zaten taktiklerini ona göre kurmuşlar, geliştirmişler. E, ama diğer tarafta ne olacağını bilmiyoruz. Bilmiyorlar. Onlar da bilmiyorlar. Şimdi bu yeni şeye göre e, yeni bir taktik geliştirecekler. Ama o taktik ne olacak, nasıl olacak tam olarak bilinmiyor ve şu anda e, şu, e, şunun üzerinde duruyorlar. E, daha çok oylar çalındı mı? İşte farklı sandıklardan şeyler geliyor. E, Acaba oylar çalındı mı? Nasıl çalındı? C H P saydı mı? Sayamadı mı? Doğru mu? Yanlış mı? Buna odaklanmış durumdalar. Oysa biraz önce C H P'nin Genel Başkan Yardımcısı da çıktı, açıklama yaptı. Biz sistemimize girdik ve de şu anda böyle bir şey yok dedi. Ama bakıyorum ben hani daha hala aynı şarkıyı çalıp söylüyorlar. Yani şu anda hani oylar çalınsa herhalde C H P başta olmak üzere e, Y S K'nın kapısına dayanmış olurlardı. E, diyorlar ki ya evet bazı şeyler var, yanlış girmeler var hani sisteme. Yalan değil bu. Ama AK Parti tarafından da var. İtiraz ettiğiniz zaman da düzeltiyorlar. Ama şu anda milletvekilliği değiştirecek kadar büyük bir yanlış girme yok diyorlar. Bir yandan da bir başka şey dolaşıyor. Ee, bu biraz önce dediğim yankı odası meselesi. Yani kendi yankı odasında işte WhatsApp gruplarında, kendi takip ettikleri Twitter hesaplarında gerekli ders alınmamış aynı hikaye devam ediyor. Mesela WhatsApp gruplarında ve hatta internette de düştü, çok matrak bir tane şey var. Ee, metin var. Hangi sivri akıllı yazmış bilmiyorum ama yani muhtemelen işte Bağcılar'da kahvede yazılmış gibi yani. Hani pişpirik oynarken var diyor öyle bir adam diyor abi büyük olayı çözdüm işte bu önce bir her şeyin arkasında İsrail var. İki onun da arkasında İsrail var. Üç onun da arkasında Rothschild'ler var. Şeyler var. Tam o kafada var ya abi bu Bill Gates bize çip takacak. Hani öyle bir o düzeyde yani o low diyorlar ya o yer, yere yakın yani. Hani o düzeyde bir zekanın ürettiği bir şey WhatsApp gruplarında dolaşıyor. Efendim saray ve derinler arasında pazarlık sürüyor. <laughs> Bak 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 derinler şimdi. Eskiden derin devlet vardı. Şimdi artık o devleti atmışlar derinler. E efendim R T Recep Tayyip Erdoğan demiş ki üç şart diyorum. Kendi mal ne ve mal varlığına dokunulmayacak, geçmişe dair soruşturma açılmayacak. E pazarlığı tıkayan üçüncü maddede bürokratlara dokunulmayacak. <laughs> Adam kırk dokuz nokta beş oy almış. Neredeyse yani Sinan Oğan olmasa atı alıp Üsküdar'ı böyle şeyle dört nala geçecek. Adam hala diyor ki derinlerle Erdoğan pazarlık yapıyor. Ya komplo teorisi kuruyorsun. Tabii kardeşim bir de bunlar WhatsApp gruplarında herkes birbirine yolluyor. Ya birazcık olsun yani. Hani insaf, izan o da yok yani. Hani. Kenan sen sana geldi mi bu şeyden? Efendim Y S K'da şu anda soruşturma devam ediyormuş. Bir de <laughs> çağrı var. Sayın Kılıçdaroğlu gerçekleri açıklayın. <laughs> Ay Allah'ım ya.
Ya hep e, son, son
Yolluyor. Bakıyorum herkes birini birbirlerine like'lıyorlar. Abi işte derinler şu anda şey yapıyormuş, pazarlık yapıyormuş. Yani böyle komplo teorilerine millet bayılıyor yani gördüğüm kadarıyla. Ve de ne yazık ki bir züğürt tesellisi olarak bu şu anda dolaşımda e, gördüğüm kadarıyla. Dün Candaş Tolga'nın programını seyrettin mi? Sinan Oğan programa katıldı.
Sinan Oğan da gazetecilere kızgın. Ya bir tane siyasetçi olsun da gazetecilere kızmasın be kardeşim ya. Kendisini eleştiren, beğenmeyen herkesi düşmanı ilan etmesin. Gözünü seveyim. Bir tane var mı ya? Şu anda sıfır. Biraz Ali Babacan'ı sayabilirim. Yani bunlara hiç şey yapmayan. Onun dışında herkes kendi mahallesinin, kendi yankı odasının şeyi olmak. Hiç kimse başka bir şey e, istemiyor, duymak istemiyor yani. Sinan Oğan Candaş Tolga'ya çıkmış. Candaş Tolga da güzel bir iş yaptı yani. Gündemdeki ismi almış. İşte beni küçümsüyor, işte dikene çakıyor, onlar şey yaptı diyor, bilmem ne falan. Sonra bir arada dedi ki ya dedi, zaten dedi Cüneyt Özdemir dedi bizi davet etti dedi. Dedi biz ona çıkacaktık, son anda e, teknik arıza oldu diye e, şey yapmadık dedi. E, çık, çıkartmadı bizi dedi. Ben de e, Sinan Oğan'ın eşiyle biz konuştuk yayın öncesinde. O kendisi basın danışmanlığını da yürütüyormuş. Bana mesaj attı. Çok da kibar bir hanımefendi yani. Dedi ki ya biz dedi çıkar, çıkmak istiyoruz Sinan Bey. Ben dedim ki ya bize diğerleri çıkmıyor. Şimdi onlar çıkmayınca bir tek sizi çıkartınca da tuhaf bir şey oluyor. İsterseniz dedim yani şeyden sonra çıkartalım. on dört Mayıs'tan sonra. Haklısınız dedi. Aslında dedi e, beni de çıkartabilirsiniz dedi. Ben de tabii, tabii ki çıkartalım dedim. Kenan'a söyledim hatta. E, sonra Kenan sen iletişime geçtin mi hanımefendiyle?
Eee, haber gönderdim. Sonra dedim ki hani ben de yayına alabilirim dedim. Günde iki yayın yapıyoruz dedim.
Evet.
Sonra o gün müsait değiliz dediler.
Evet. Sonra ben hanımefendiye Sinan Oğan'ın canlı yayında bu sözlerini duyunca hanımefendiye mesaj attım. Dedim ki ya bizim aramızda böyle bir şey geçmedi yani bir yanlış anlama mı oldu diye. Dedi ki yok geçmedi evet dedi ben seyretmiyorum yayın dedi. Ama dedim şimdi Sinan Bey böyle deyince sanki birisi bize hani onu almayayım ya da biz kasten almıyoruz gibi bir görüntü çıkıyor. Biz zan altında kalıyoruz dedim. Düzeltelim dedi. Ve de gerçekten kendisine çok teşekkür ederim burada ekrandan. Sinan Bey'e canlı yayında mesaj attı. Sinan Bey de yine centilmence eşinin bu mesajını ve basın danışmanının mesajını düzeltti ekranda. Bir yanlış anlama olmuş diye. Buradan çok teşekkür ederim. Sonra da kendisine gel Twitter'dan da mesaj attım. Sinan Bey e, buyurun bir gün yayına da bekleriz dedim. Dün demiştim ya herkes bu yankı odası yani. Herkes kendi yankı odasında. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu on dört Mayıs'tan önce ne yaptı? Fox T V sabah bülteni, Sözcü'ye, İsmail'e söyleşi, e, Halk T V'ye röportaj. Fox Haber Sözcü. K R T, Fox Haber Sözcü. Bir de Tele bire çıktı en son. Ya başka bir Babala'ya çıktı mı? Çıkmadı. Ya hadi geçtim bizi diyorum yani. Bize çıkmıyor zaten biliyorsunuz. Küstü. Var ya. Ben gazeteciler özgür olacak ama bazıları küstü bize. Çıkmıyor. Okey.
<chuckles>
Var dedim Jale'ne çıksın, Babala'ya çıksın, baş, A Haber'e çıksın, başka yerlere çıksın yani. Hani çünkü tamam Fox'u izleyen zaten Kemal Kılıçdaroğlu'na oy veriyor. Halk T V gidip şey izlemiyor ki, AK Partililer izlemiyor ki ya da K R T'yi. Ama kendi yankı odasına hapsoldu ve de oradan çıkamıyor. Demiştim. Dün Babala T V'yi aramış Oğuzhan'ı, Kemal Kılıçdaroğlu. Ben oraya geliyorum.
Evet.
Ben Kemal geliyorum demiş. <laughs>
<laughs>
Sonra Jahrein'i aramış. Ben de son bir kez denedim yani. Dedim herhalde iyi yanından kalktı. Kemal Bey bize de bekleriz dedim. Cevap sıfır. <laughs> Elbette yani hani herhangi bir beklentiye girmemek gerektiğini bir kez daha dün teyit etmiş olduk bu vesileyle.
O aslında C H P'de de şu an ciddi bir şey var. Onursal Bey'in görevden, yani az önce hani dediğiniz şey var ya Cüneyt Bey, dünkü mesela bütün gün Twitter'da bize de inanılmaz mesajlar. Neden yayın açmıyorsunuz? İşte oylar çalınıyor, sandıklar değişiyor, yayın açın, acil bir şeyler var diye. Ben de şimdi özellikle üç tane ilde bu konuşuldu. Urfa, Batman ve Mersin.
Evet dur Kenan bir şey diyeceğim. Senin, senin internetinde bir şey var be güzel kardeşim. Bir baksana.
Tamam Cüneyt.
Ee, bir, bir şeyi değiştir istersen. Sesinde bir sıkıntı oluyor yani şu anda. Neyse yani şurası net ki C H P Genel Merkezi'nde oyların girilmesiyle ilgili bir sıkıntı var. Çok zor bir işlem olmaması gerek değil mi? Türkiye'nin en köklü partisinde hani şu anda ben isterlerse hani yeni kim geldi Onursal Bey'in arasında bilmiyorum ama bizim Silikon Vadisi diye bir WhatsApp grubu var. iki yüz kadar mühendis var içinde. Hepsi okumuş, yazmış. Türkiye'nin en zeki insanları. Artık onlar bile çaresizlikten diyorlar ki ya şu Y S K'dan verileri şöyle alsak, böyle yapsak, şunları biz mi girsek, <laughs> biz mi yapsak noktasına gelmiş durumda. Yani eğer siz beceremiyorsanız ben destek olayım buradan. Yani dört beş tane mühendisin bunu çok hızlı ve kolay bir şekilde organize edebileceğini düşünüyorum. Bu kadar zor bir şey olmaması gerektiği düşünüyorum ama gördüğüm kadarıyla şu ana kadar şey yok. Dün demiştim ki ya ben hani e, bazı gazetecileri takip ediyorum ve çok isabetli şeyler yapıyorlar. Ne derlerse tersi çıkıyor. E, ona bakıyorum demiştim. Onlardan da bir tanesi dün özür diledi. Değil mi Kenan, seyrettin mi sen? Sonra da olur böyle şeyler dedi, geçti. <laughs> Devam edelim şimdi. <laughs> Bizde yani hani genelde hani ya özür dilerim. Hani ya ben bunu yanlış bildim. Yapamadık. Bu işte şey e, buradan dersler çıkaracağız falan. Olmuyor yani. Geçelim önümüze bakalım. Böyle bir şeyi bir tane dizi vardı. Bir dönem çok Kenan İmirzalıoğlu'nun oynadığı bir dizi vardı. Hatırlar mısın? Neydi onun adı? Kenan? Ee, Ezel.
Ee, Ezel mi?
Ezel dizisinde an, anlatmıştı birisi.
Evet.
Bir senarist arkadaşım. İşte orada bir tane kahraman var. Siz belki seyretmişsiniz, bilirsiniz. Yan rollerden bir tanesi. Ee, adamı vuruyorlar. Vurunca bir anda reyting yükseliyor. Hastaneye kaldırıyorlar öbür hafta. Reyting iyicene yükseliyor. Öbür hafta e, iyice durumu ağırlaştırıyorlar. Reyting tavan yapıyor. Öbür hafta bakıyorlar öldürelim diyorlar. Öldürüyorlar. Reyting zirvede. Fakat dizi adam çıktıktan sonra ilerlemiyor. Reytingler yavaş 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 düşmeye başlıyor. Senaristler diyor ki ya adamı öldürdük, gömdük, cenazesini kaldık, ne yapacağız falan. Üç hafta sonra bir çatışma sahnesinde işte Kenan İmirzalıoğlu atıyor, o atıyor falan. Bir anda bu çıkıyor köşeden. Kenan İmirzalıoğlu bakıyor. Sen ölmedin mi diyor. Sonra anlatır. <laughs> Ne oldu?
Ya tam bu hesap ya. Yani bir şeyler oldu tamam sonra anlatırım diyor. Ardından devam ediyor. Kenan yine beni dinlemiyor musun yoksa yine beni böyle fıkrasını gülünmeyen adam noktasına mı düşürmeye çalışıyorsun?
Yok artık bir iki
Kenan'ın internetinde bir sıkıntı var arkadaşlar. Alın ekrandan ve düzeltin, ondan sonra şey yapın.
Siz beni duyuyor musunuz Cüneyt Bey? Siz beni duyuyor musunuz?
Ya da bütün sistemde bir sıkıntı var. Yayında mıyım şu anda? Beni görebiliyor musunuz? Bilmiyorum.
Evet, siz yayındasınız ama beni duyuyor musunuz?
Geliyor muyum?